Amr bin Dinar. Tabi'in devri alim ve evliyasından. İsmi Amr bin Dinar el-Cumahi. Künyesi Ebu Muhammed'dir. 666 senesi İran beldelerinden birinde doğdu. Arap kabilelerinden Cumah'ın himayesine girdi. 743 senesinde Mekke-i Mükerreme'de vefat etti. Amr bin Dinar, ashab-ı kiramın ve tabiinin büyüklerinden ders aldı. Onların sohbetinde bulundu. Abadile-i Erbaa, yani dört Abdullah adı verilen Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Zübeyir, Abdullah bin Amr bin As gibi ashab-ı kiramın büyüklerinden Said İbni Müseyyeb, Ata bin Ebi Rebah, Mücahit gibi tabiinin büyüklerinden hadis ilmini öğrendi. Onlardan hadis-i şerif rivayet etti. Sika, güvenilir ve sağlam hadis imamıdır. Kendisinden tabiinin büyüklerinden İmam-ı Azam Ebu Hanife, Katade bin Diame, Eyüp Sahtiyani, Şube bin el-Haccac, Süfyan bin Dinar, Süfyan bin Ziyad Usfuri, Hammad bin Seleme, Hammad bin Zeyd ve daha pek çok tabiin ve tebe-i tabiin alimleri hadis-i şerif öğrenip rivayet etti. Amr bin Dinar zamanında Mekke-i Mükerreme müftisi oldu. Mertebesi çok yüksekti. Müslümanlar arasında her bakımdan büyük bilindi ve sevildi. Ahlakı güzel olup ilim ve fazilette devrinin önde gelenlerinden idi. Hadis alimlerinden Şube bin el-Haccac, Amr bin Dinar'ın üzerine başkalarını tercih etmez ve buyururdu ki, hadis-i şerifler hususunda Amr bin Dinar'dan daha emin bir kimse görmedim. Muhaddisler büyük hadis alimlerinden İbn Nüceyh, ben Amr bin Dinar'dan daha fakih ve dinde büyük alim görmedim buyurdu. Ahmet bin Hanbel ve Yahya bin Ma'in onu Katade'ye tercih etmişlerdir. Çok ibadet eder, geceyi üçe bölerdi. Üçte birinde hadis okur, üçte birinde uyur, üçte birinde namaz kılardı.
Amr bin Dinar anlatır. Medine'de birisinin kız kardeşi vefat etti. O kimse şöyle anlattı. Kız kardeşimi defnettiler. Kabrin başından ayrıldık. Benim değerli bir yüzüğüm vardı. Kayboldu. Onun kabrine düştü zannıyla kabrine gittim. Kabrin lahdi üzerindeki tahtayı kaldırdım. Ateş alevleri yüzüme vurdu. Baktım mezarın içi ateşle dolu. Tahta yerine koydum. Mezarın üstünü sıkıca kapatıp ağlayarak eve döndüm. Annemden kız kardeşimin huyunun nasıl olduğunu sordum. Bana iki kötü huyu vardı. Biri namazına gevşekti. İkincisi dedikodu yapardı cevabını verdi. Bundan anlaşılmış oldu ki bu iki kötü huy kabir azabına sebeptir. Amr bin Dinar Hazretleri kelime-i tevhidin faziletine dair şu hadisi şerifi bildirmiştir. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, bir kimse inanarak La ilahe illallah derse muhakkak cennete girer. Ashab-ı kiramı çok sever, onların büyüklüğünü, İslamiyet'e yaptıkları hizmetleri devamlı talebelerine anlatırdı. Şu hadisi şerifi sık sık tekrarlardı. Ashabıma sövmeyiniz. Kim ashabıma söverse Allahu Teala'nın laneti onun üzerine olsun. Oruçla ilgili olarak da şu hadisi şerifi rivayet ettiler. Hilali görünce oruca başlayınız. Hilali görünce bayram yapınız. Eğer hava bulutlu olur da hilali göremezseniz 30 güne tamamlayınız. Amr bin Dinar Hazretleri şöyle anlatır. Önceki ümmetlerden birisi bir deniz sahiline gitti. Orada yüksek sesle bağıran birisini gördü. Şöyle diyordu: Beni gören kimse bir başkasına asla zulmetmeyecek. Gelen kişi yanına yaklaşarak, Ey Allah'ın kulu, senin bu sözün nedir? Ne demek istersin? Diye sordu. O da ona şu cevabı verdi. Ben bir zamanlar emniyet mensubuydim. Bir gün bu deniz sahiline geldim. Şurada balık avlayan birini gördüm. Avladığı balığı bana hibe etmesini söyledim. Fakat razı olmadı. Daha sonra satmasını istedim, yine kabul etmedi. Canım sıkıldı, kızdım. Kırbacımla başına vurmaya başladım ve o balığı zorla aldım. Elimde sallayarak geri dönmek için yola koyuldum.
Eve yaklaştığım bir sırada balık parmağımı kaptı. Parmağımı kurtarmak için yere atmak istedim fakat bırakmadı. Hemen acele eve girip içeridekilerden yardım istedim. Onlar da uzunca bir zaman uğraştılar. Neticede zorlukla parmağımı kurtardık. Lakin parmak şişti, kabardı, balığın dişlerinin izleri göz göz açıldı. Bunun üzerine iyi bir tabibe gittim. Parmağımı görünce bu kangren olmuş. Eğer kesilmezse helak olursun dedi. Sonra da kesti. Bu defa hastalık elime sıçradı. Yine o tabibe koştum. Bana eğer elini kesmezsek helak olursun dedi. Rızam üzerine eli de kesti. Bu defa hastalık koluma geçmişti. Yine tabibe koştum. Hastalığın kola yayılmış olduğunu söyleyip kolumu da kesti. Hastalık bu defa pazuma çıkmıştı. Korku ve şaşkınlıkla evimden çıktım. Deli gibi koşuyor ve hayvanlar gibi bağırıyordum. Oralarda büyük bir ağacın gölgesine sığındım. Dallar arasında uyudum kaldım. Rüyamda birisinin benim yanıma geldiğini gördüm. Bana senin uzuvlarından kaç kere kesildi ve parça parça atıldı. Hakkını sahibine götür ver, o zaman kurtulursun dedi. Uyandığımda aklım başıma geldi. Hak sahibini hatırladım. Bu bana Allahu Teala'dan gelen bir ceza idi. Hemen deniz kenarına gittim, balık avcısını buldum. Ağını denize atmıştı. Onu çekinceye kadar bekledim. Çok balıklar çıkardı. O zaman balıkçıya seslenip, efendim ben senin kölenim dedim. Bana dönüp sen kimsin dedi. Ben de efendim falan zaman sizi dövüp zorla balığınızı gasp eden kimseyim dedim. Sonra ona kolumu gösterdim. Onu görünce böyle beladan Allahu Teala'ya sığındı. Sen şimdi serbestsin, gidebilirsin dedi. Ayrılmak istemedim. Bana dur, bu benden sana adalet olmaz. Çünkü bir balık için sana bedduada bulunmuştum dedi. Beni elimden tutup evine götürdü. Oğlunu çağırdı. Bir yer gösterip şurasını kaz dedi. Oğlu orasını kazdı. İçinde 30.000 dirhem olan bir kese çıkardı. Balıkçı oğluna emredip içinden benim için 10.000 dirhem saymasını söyledi ve bana bunlarla ihtiyacını gider dedi. Sonra yine bir 10.000 dirhem daha verip bunları da komşularına ve akrabana dağıt dedi.
Ben ayrılmak istediğimde ona, Allah için bana söyle, nasıl beddua ettin dedim. O da bana şöyle dedi. Sen bana vurup balığı aldığında semaya baktım ve ağladım. Sonra da ya Rabbi, onu da beni de sen yarattın. Onu kuvvetli, beni zayıf kıldın. Sonra onu bana musallat eyledin. Onun zulmünü benden geri çevirmedin. Beni de onun zulmüne mani olmaya kuvvetli kılmadın. Kudretin hakkı için onu aleme ibret olacak hale koy dedim. Bunun üzerine verdiklerini alıp oradan ayrıldım.